Ay evet ya.
Çarlık Rusya'nın yirmi bir Mayıs bin sekiz yüz altmış dört yılında yaklaşık bir buçuk milyona yakın Çerkezleri Çarlık Rusya'nın Karadeniz'deki limanlarından gemilerle sürgün ettikleri Çerkezlerden yol şartları, salgın hastalıklar ve açlık gibi nedenlerden dolayı yaklaşık beş yüz bin Çerkez'in hayatını kaybettiği ve Kandıra Kefken sahilinde karaya vurdukları Kefken sahiline her yıl yirmi bir Mayıs günü Çerkezler bir araya gelerek yaşamını kaybeden Çerkezlerin ruhlarına Kefken Karaağaç Mahallesi mezarlığında Kur'an-ı Kerim okunarak anılıyor. Çerkez sürgününün yüz elli dokuzuncu yıl dönümünde Babalı sahiline yürüyen katılımcılar denize çelenk bıraktı, karanfil attılar. Sahilde nart ateşi yakılıp çevresinde mezar taşı nöbeti tutuldu. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi tarafından yapımı sürdürülen Kafkas Sürgünü Anıtı ziyaret edildi.
Bunları aşağıda yemek istiyorlar. Hadi görüşürüz inşallah. Sen neredeydin? Yani. Aşağıya.